Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizinle beraber uzun bir aradan sonra tekrardan Wolfteam'e geri dönüş yaptık. Arkadaşlar yıkımla oynadık kum fırtınası. Bildiğiniz gibi bu alanda bomba kurup patlatıyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Şimdiden kanalıma like atıp abone olursunuz çok sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçiyorum. İyi seyirler. Tamam, bunu rahatlayalım.
Kurt vuruşu. Görev tamam. Sinsi atı.
O G mi var lan?
Büyük kurt.
Yo, O G yok. Tamam, hallederiz.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Go go. Nerede? Aa, hepsi orada. Çıktı. Tamam. Allah. Tamam, o da çıktı.
Henüz ölen yok.
Tamam. Tamam hadi abi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ay arkadaş, gene mi oraya çıktın ya? Oha. Abi. Çık çık çık. Düşmüyor oradan ya. Nasıl indireceğim ben onu oradan?
Son bir dakika.
Hayır, bir de çekirge gibi sıçrıyor anında. Hadi siz bir dakika kal. Siz nane yiyeceksiniz ki oğlum. Siz nane yiyeceksiniz orada. Nereye kadar gideceksiniz ki oğlum? Ha, hadi çıkacaksınız oradan. Yapma ya, yapma ya. Ben orada nasıl öyle bir hata yaptım?
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Önüme gelir zannettim, geri gitmiş ya. Neyse ya, neyse halledeceğiz. Orada nasıl direkt çıkıyorlar oraya? Onu hala çözemedim ben. Ekipman var Allah bilir.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Soldan oynayacağım ya.
Neye base pusuyorlar? Şaşırdık mı? Bak o çıkamıyor.
Henüz ölen yok.
Ya abi ana ona lan. Bak gene E T S almış. Sal lan onu.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Onu alamadın mı sen? Senin ben aklını. Yok ya, atmayacağım. Baksana bir beş kişi var. Ha, dört kişi var.
Kırmızı takımda ölen yok.
Allah'tan şeyle attı var ya, yoksa kaçamazdım. Onu bir indirmeyi deneyeceğim de. Şöyle gider koşarım. Ben koşana kadar vurmazsa bari.
Kurt vuruşu. Büyük.
Yapma!
Kral öldü.
Çıkabilsem onu alıyordum net ya.
Görev yaşasın yeni kral. Kaybet.
Çıksam alıyordum orada onu ya.
İkili combo. Savaş kurdu. Kral, kral benim.
Çıkamadım ki bir türlü oradan. Rayana.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Kan Kanka zaten senden daldım da işte. Olmadı be. Ha bir de şunlara yeniliyoruz ya, yani ona ayar oluyorum ya. Oğlum öleceksin lan. Lan neyse iyi oldu. <laughs> Adam zayıftan bakıyordu aslında, vururdu. Ya güzel oyun da çok pusuyorlar ya.
Henüz ölen yok.
Ya bir git ya. Ya atmazsana şunu işte ya. Abi onu atınca ben nane yiyorum abi. Baksana adam kasırgayla geliyor. Yarın bakalım.
Görev tamam. Kazandı.
Ne yarın? Ben niye yarın dedim ki şimdi?
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Oo bir kasma geldi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Hasan tek kişi bak.
Dal lan. Başlattım fight'ı, dalın lan. Helal. Tamam, onu da alırsınız. Helal. Oğlum ne yapmayın. Heh, helal lan size. Çok iyi abi ya. Böyle böyle.
Görev tamam. Kazandık.
Kazanacağız böyle ya. Onda o, o game var lan. Ulan sen ne çakal adamsın he. O G takmış sana, çaktırmıyor. Şerefsiz. Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ama iyi çakallık yaptı.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oo, Burak Duyar. Nereden gitti bunlar? Burada yoklar herhalde, B ikiye girmişler. Oğlum nerede bunlar? Oğlum. Ulan O G'yi taktı.
Görev tamam. Kazandık.
Taktı O G'yi. Buradalarmış. Ben zannediyorum ki B bire B ikiye bakıyorum, yok kimse. Adam O G ile oynuyor şerefsiz.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Çakal ya. Bende de O G vardı ya. Kullanmak gereksiz ya. Oyunun tadını bozuyorsun. Ne oldu lan? Yok aga ya, bunlar çok içer, baksana adamın canına. iki dakikada bitiyor. Bir de O G var onda.
Rapor ver.
Dalalım bir yana, dalalım işte.
Henüz ölen yok. Rapor ver. Rapor ver.
Hmm, ne rapor vereyim oğlum? Dalsa ben de dalacağım direkt. O ölecek gibi de. Dalsam mıydı ya? Lan.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Mavi takımda ölen
Çek artık, öl. <laughs> Ölmüyor ya.
görev tamam. Kazandı.
Çıldırırsın ya. <laughs> Vuruyorum vuruyorum, ölmüyor şerefsiz. Aa, <laughs> deli oldum orada. Bir de zıplıyor ya üstüne üstlük. Allah'ım ya. Deli oldum orada.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Oyna oyna oyna. Ne de pasif o?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Helal.
Görev tamam. Kazandı.
O şey nasıl tek yemiyordu ya? Melih'in herhalde seti var ya, tek yemiyor. Onu çözemedim. Baba baba baba. Çakala bak. Takmış o giyi belli etmiyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Bizimkiler basıyor soldan soldan.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Nerede lan bunlar? Oğlum yavaş lan, bana adam kalmadı.
Görev tamam. Kazandı.
Bunun çok kısa oldu arkadaşlar. Bunun bir tane daha videosu var. Yani evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok videonun gelmesini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki Wolfteam'lerde görüşmek üzere. Bay bay.